Merhaba, ben Mehmet Kapar. Bugün parapetlerle ilgili videomuzda kullandığım Mabadi Steel adlı Hindistan'ın büyük çelik yapı imalatçılarından Steel'in kataloğundan bir alıntıyla başlamak istiyorum. 6. sayfasında giriş bölümünde şöyle bir cümle var. Diyor ki, Amerika'daki bina inşaat pazarındaki tek katlı konut amaçlı olmayan binaların %80'inden fazlasını PEB türü yapılar oluşturur. Türkiye'ye geldiğimizde ise özellikle son yıllarda artan yapısal çelik maliyeti nedeniyle çoğunluğu organize sanayi bölgelerinde olan bu tür yapıların neredeyse %90'ının betonarme prefabrik olarak inşa edildiği görülmektedir. Bu videoda depo hangar türü yapıların PEB yani değişken kesitli çerçeve olarak yapıldığında ne derece ekonomi sağladığını göstermeye çalışacağız. MKP'yi açtım. Karşılaştırması kolay bir örnek yapmak istiyorum. Bunun için yeni proje dedim. Değişken kesitli çerçeve olacak. Tip 110. 20 metre makas açıklığı olan, 6 metre kolon boyu olan ve 6 metre aks arası olan böyle standart bir bina planlıyorum şimdilik. Binamızın mahyasında kolon bulunmasın. Bunun için kolonu kaldırıyorum. Makasın boyutlarını değiştirmek istiyorum. Bunun için X, Y aksı makası seçtim. Düzenle dedim. Mahya yüksekliği 1,5 metre olsun. Aşık arası 1,26 olacak seviyede. Köşedeki takviyeli bölümün yüksekliği 60 santim. Genişliği de 60 santim. Mahyadaki takviyeli kesimin yüksekliği 70 santim değil, o da 60 santim olsun. Köşeden 4 aşık boyunca yani yaklaşık 5 metrelik bölüm değişken kesitli. Mahyadaysa bir tane yeterli diye düşünüyorum. Şimdilik böyle kalsın. Yapımız buna döndü. Şimdi yapımızın boyunu 60 metre olarak, bunun için toplamda 11 aks olacak. Yani 60 metreye geldik. Böyle bir bina oldu. Şimdi bu yapının yükleri TSM 1991'e göre hesaplansın. Çatı kaplaması sandviç panel. Çatımızda güneş panelleri yok. Böyle karşılaştırması kolay bir örnek yapmaya çalışıyorum. Kar yükleri olarak 75 kilo kar yüküyle çalışacağım. Rüzgar yükü olarak 28 metre bölü saniye artı 0,2 iç basınç alacağım.
Ve burası arazi kategorisi 3 olarak kalsın. Bunu değiştirmeyeceğim. Tamam dedim. Deprem yönetmeni olarak 2018 deprem yönetmenini seçtim. Bu binanın Manisa'da olduğunu düşünüyorum. Manisa merkezde olsun. Şurada harita üzerinden seçelim. Şöyle seçtim. Bu şekilde arazimizin yeri de belli oldu. Artık depremle ilgili bilgilerimiz AFAD'ın haritasından yüklendiler, geldiler. Burası zaten daha önce birçok projede çözdüğümüz bir şeydi. Şimdi geldik ana kesitlerin kolonlarını atamaya. Ana kolonlarımız 0 ve 20. metredeki kolonlar. 120'ye 8 başlık genişliği ve kalınlığı. Kiriş yüksekliği 250, gövdesi 6 mm olan profilden seçtim. S235 çelik kalitesinde. Çerçeve kesitlerini değiştiriyorum şu an. 220'ye 8, 250'ye 6 aynı profilleri seçtim. Bu haliyle statik analize başlamadan önce yanal kiriş desteklerini atalım. 0 numaralı kolon, şurası mahya. Mahyadan bir önceden başlayaraktan birer atlayarak yanal kiriş desteklerini çatı kirişine attım. Aynı yanal kiriş desteklerinden kolonlara da yapmak istiyorum. Duvar ışıklarından faydalanaraktan. YZA ve YZB'de onlar da geldiler. Şu şekilde işaretlendiriliyorlar. Buraya kadar gelmişken duvar ışıklarını boyutlandıralım. Duvar ışıklarımız 1425 mm aralıklarla, bir tane sayısını azaltırsam %87 kapasiteyle kabul. C215'ti. Şunu da bir tane daha azalttım. Burada da tasarruf etmek istiyorum. Sonrasında buna statik analiz. Statik analize geçmeden önce çatı ışıkları. Çatı ışıklarında tek gergi yapıyorum. Her iki tarafı da bir defada değiştireceğim. Şu an rahat rahat kurtarıyorlar.
C2'ye 15 4.87 kilo. Daha altı olabilir mi? 150'ye 25, 150'ye 20 olabilir. Sonrasında artık çatı açıklarının kesitini atadık. Duvar açıklarının kesitini atadık. Kolon ve kiriş kesitlerimiz belli. Şimdi çözelim. Yan cephedeki çaprazlarda rotlar kullandık. Arada yukarıda stabilite kirişleri var. Onlar da %100 4 milim kare kutu profil. Şimdi XY aksına bakalım ne alemdeyiz. Şimdi buradan ne görüyoruz? Çelik yapılar yönetmeliğine göre şuradaki ilk iki tane kesitte problem var. Şurada problem var. Ve kolonlarda problem var. Sanki kolon kesitleri biraz büyütmemiz lazım. Kiriş kesitlerini de belki yanal desteklerle kurtarabiliriz. Bir bakalım ilk önce. Kiriş destekleri. Şu araya bir tane daha yapalım. Orada kiriş kesitinin yüksek olduğundan yanal burkulmaya çok daha fazla etkileniyor. Bu kesitin yüksekliği yetersiz. Şu kesitin de yüksekliği yetersiz. Yani ne yaparsak yapalım bir şey fark etmeyecek bundan sonrasında. O zaman kolon kesitlerini ve kiriş kesitlerini değiştirelim. Kolon kesitlerini aynı profilin 275'e 6'sı var şurada. Onunla değiştirdim. Çerçeve makas kesiti de aynı profile değiştirdim. Farklı malzeme kullanmak istemiyorum çok fazla. Kiriş kesitlerinde bu haliyle acaba kaç kilo? Ben bir ona bir bakalım. Metrekarede 21,38. Yani aslında şu bina bu halde çok fazla aşırı ekonomik bizim alışkanlıklarımıza göre. Şimdi buradaki problemin sebeplerinden bir tanesi yanal burkulma boyu olabilir. Belki duvar ışıklarını artırmak çözüm olabilirdi. Biz birer tane artır. Şu an 2 metre arayla yanal burkulma boyu hesaplıyor. Şuradaysa belki gövde kalınlıklarını bütün hepsinde 8 mm olanı var mı acaba? 128, 275 yüksekliği 6 değil de 8 mm yapalım gövde kalınlığında. Öyle bir profilimiz var mı?
Ana elemanlar, ana kolonlar. Şu, şu. 275'e 8, 8. Burada daha ekonomik sonuç elde etmek için S355 çelik kalitesi kullanılabilirdi. Ben özellikle kolay temin edilsin diye öyle bir seçimi yapmadım. Bu haliyle %92 kapasitelerde aslında oldukça ekonomik bir çözüm yakaladık. Bakalım, herhangi bir kontrol problemi görmüyoruz. Bütün şartları sağlamış gibi. Şimdi bu yapının tahmini maliyeti ne kadar? Metrekarede 23 kilogram. Bu oldukça iyi bir rakam. Normalde 20 metrelik bir tane biz makas yapsaydık, en iyi ihtimalle kolonlara yandan bağlasak, T'den kirişler, T'den alt başlık, üst başlık yapsak, onunla bile metrekarede 29 kilolara düşebiliyorduk. Burada ise 23 kilograma düştük. Yapımızın bir şekline bakalım. Nasıl bir şey yapmışız? Böyle gözü rahatsız eden bir durumu var mı? Sanki şu mahyadaki kısmı iki aşık yapıp takviyeyi biraz daha derinliğini azaltabilirdik. O zaman daha güzel olabilirdi. Bir de belki şunu 3 takviyeye çekip bir tanesini yukarıdan arttırmak daha mantıklı olabilir. İsterseniz bir de öyle deneyelim. Şunu 3 yapıyoruz. Burasını 2 yapıyoruz. Mahyadaki takviyeyi de 50'ye düşürüyorum. Yanal kiriş desteklerim kayboldu. Onları yeniden ekledim. Bakalım bu hali de yeterli mi? Kolon kesitleri %97, kiriş kesitleri %93 seviyesinde. Şu belki %93'ü biraz daha azaltabilirdik. Şuradaki duvar ışıklarını arttırırsak şurada %97'den daha alta inebilir. Onu da yapalım. O haliyle de görün. İkinci yapı elemanları, cephe ışıklarının sayısını ve her ikisini de birer tane arttırıyorum. C215. Diğer tarafa da bakalım. Diğer tarafta da aynısı zaten kendinden gelmiş.
Şu haliyle bakınca sanki oldukça iyi bir sonuçtayız şu an. Yeniden bir maliyete bakmak istiyorum. Buradan sonrasında da 22.44 kilogram çizimi neye benziyor bina onu görelim. Hiç öyle gözü rahatsız edecek şekilde değil. Ne tür malzemeler kullandığımıza bakalım. Binamızın %60'ına yakını levhalardan oluşuyor. %20'si çatı aşıkları, %10'u duvar ışıkları. Geri kalanlar da aslında oldukça küçük miktarlarda olan yapı elemanları. Şimdi buradan sonrasında artık 3 boyutlu modele geçelim. Yapımızın 3 boyutlu modeli geldi. Bu modeli şöyle bir bakalım. Biraz önce eklediğimiz yanal destekler şunlar kirişe. Bunlar aşıklardan kirişin alt başlığını tutan elemanlar. Bunların hesabı narinlik sınırı 60'ı geçmeyecek şekilde seçildiler. 50'lik köşebentler bunlar da şu an yeterli. Bakıldığı zaman birer atlayaraktan yapılmış. Maliyeti azaltmak için rotlar kullanılmış. Şunlar kolonlardaki yanal desteklerimiz. Buradaki rot yanal desteğin içinden geçmiş. Demek ki biraz kaydırmak gerekecek. Ama bunlarda daha çok amaç maliyeti doğru hesaplamak. <clears throat> mkaPEB'de iki tane maliyet analizi var. Bir tanesi 3 boyutlu modelden elde edilen maliyet analizi, diğeri de yaklaşık maliyet analizi. Buradakinden gerçek maliyete gidebiliriz. Biraz önce 22 kilolardaydı. Şimdi gerçek olan ağırlığı bu. 23.26 kilogram. Bu aşamaya gelmişken şimdi bir de birleşim hesaplarına bakalım. Birleşimlerin tasarımı, kolon köşe birleşimi, hesap sonuçları burada. %352 ile moment dayanımı yetersiz ve kaynaklar yetersiz gözüküyor. Bunları düzeltelim hemen. Levhanın kurtarmamasının sebebi büyük ihtimalle kalınlığından kaynaklanıyordur ve civata çapından. M20 kullanalım.
Levha kalınlığını biraz daha arttırmamız gerekecek. %75. Şimdi gelelim kaynaklara. Kaynak kalınlıkları dediği şey, burada başlık kalınlığında bir problem vardır. Büyük neyin kalınlığıydı? Giriş başlık kalınlığında problem var. Yani AFB 8 mm. Şuradaki cıvatalardan bir tanesi de şu çok altına girmiş. Onu da düzeltelim. Kaç olabilir? 120 civarı. Yeniden bakalım. Kaynak kalınlığı tam böyle limitlerde. Normalde bunları değiştirmek için çok daha fazla uğraşabilirdik ama bu bir örnek proje olduğu için bununla şu an uğraşmayacağım. Normalde bunu kurtarmak lazım. Bunun için de dönüp kiriş kesitiyle veya makas geometrisinde değişiklik yapmamız gerekecek. Ama bu bir örnek sonuçta, bunun için şu an bir şey yapmayacağım. Buradayken birleşimin iki boyutlu çizimini bir görelim. Sonrasında geometrik kontrollerimiz var. Diyor ki burada kaynağın izin verilen kaynak boyutunu aştın. Çünkü izin verilen maksimum limit 6 mm idi. Biz 8 mm kullandık. Burada ben bunu yaparken şunu düşündüm. Bunlara kaynak ağzı açaraktan yaparsak o zaman 8 mm kaynak yapabiliriz. Bunu diğer birleşimde kullanmak için kaydediyorum. Birleşim hesabını onaylayarak kapattım. Şu aradaki birinci ek. Birinci ekteki sonuçlara bakıyorum doğrudan. Levha kalınlığında bir problem var. Levha kalınlığını arttırıyorum. 15 mm. Sonuçlara baktım. Yetersiz. Cıvata çapını M20 yaptım. Şu an yeterli. Geri kalanında herhangi bir problem yok. Bunu da kaydediyorum diğer birleşimlerde kullanmak için. XZ2 3 numaralı noktanın birleşim bilgileri var burada. Sonrasında 2 numaralı diğer birleşim, şu 3 numaralı birleşimden değerlerini aldım. Aynı levhalardan kullanmak istiyorum. Sonuçlara baktım. Bu defa kalınlığı yetmedi. Kalınlık yetmediği için veya cıvatalarla ilgili bir problem var. Belki bunları 20 yapmak lazım. Şu an yetti. Birleşimlerde farklı farklı birleşim istemiyorum. O yüzden bunu da bir öncekini de bununla değiştireceğim.
6 ile değiştirdim. Birazcık fazla tasarım oldu ama çeşit istemediğim için böyle bir şey yaptım. 8 numaralı birleşime geldik. 8 numaralı birleşimde yüksekliği 550 demiş. Ben bunu 15 mm yapıyorum. Yetersiz gözüküyor. Buradaki araya bir sıra daha cıvata ekliyorum. Şöyle bir şeye döndü. Şu an yeterli. Kaynak kalınlıklarında da herhangi bir problem yok. Bu şekilde bununkini 6'dan alıyorum. Sonuçlara baktım. Yeterli. Zaten daha önceden. Şimdi geldik sağ kolon kiriş birleşimine. Bunun için değerleri 0 numaralı noktadan alıyorum. Böylelikle çizimlerimiz düzeldi. Şuradan sonuçlara bakıyorum. Biraz önceki gibi yine aynı kaynak kalınlığı problemi var ama şu an onu düzeltebilecek durumda değiliz. Sonrasında geldik temel hesaplarına. Bu binalarda temeller normalin altında küçük çıkıyorlar. Çünkü momentin büyük bir kısmı kolon köşe noktasına gidiyor. Bakalım sonuçlarımıza. Şimdi zemin taşıma kapasitesinde bir problem görmüyorum. Bu demek oluyor ki temel boyutları yeterli. Temel boyutlarını biraz küçültebiliriz. Yani şurasını 150 yapalım. Şurasını da 100 100 yapalım. Bakalım yeterli mi? Zemin taşıma kapasitesinde problem yok. Boyuna donatılarda problem var. Bir de bulon çaplarında problem varmış gibi gözüküyor. Şu temel donatılarını ilk önce onları düzeltelim. Bunlar 20 santim arayla olsunlar. Sonrasında geldik levhaya. Levha kalınlığı şurada baktığım zaman aslında çok az yer var. O yüzden bu kolon ayağını 300 mm yapıyorum. Ve M24 cıvatalar kullandım ve başlığın seviyesinde bir tane ekstradan cıvata var. Yani şöyle bir kolon ayağı oldu. Sonuçlara bakalım. Sonuçlar diyor ki boyuna donatılarda problem var. Levha kalınlığı diyor ki levha kalınlığı olması gerekenin altında. Hem de 3 katına yakın. Demek ki bu 30 mm civarında. Evet. Şimdi geldik temellere. Temellerde enine donatılarda değil, boyuna donatılarda problem vardı. Bunların sayısını 15 santim arayla yaptım. Çok fazla çeşit istemiyorum. Fi 16 kullandım. %90'larda. Şu an her şey tamam. O zaman bunu da kaydettim. 17 numaralı birleşim. Şimdi geldik sağ tarafa.
Yine 17 numaralı birleşimden değerleri aldım. Sonuçları kontrol ettim. Herhangi bir problem yok. Şu an temel boyutlarımız da düzeltildi. Birleşim hesaplarında levha kalınlıkları düzeltildi. Artık 3 boyutlu çizdirip metrajı yeniden kontrol ettiğimiz zaman yapının maliyetini net olarak hesaplamış olacağız. Şimdi gerçek maliyete bakıyoruz. Metrekarede 23.8 kilogram. <clears throat> Bu Türkiye'de bizim görüp görebileceğimiz en ekonomik yapı olabilir. Şimdi dilerseniz MKP'nin bir diğer ilginç özelliğini göstereyim size. Tekla Export. Tekla 2020 versiyonuna export edebiliyor şu an. Edebilmek için Tekla'yı yönetici olarak çalıştırdım. Şu an kolonlar, kirişler ve kirişlerin ekleri geldi. Çatı aşıkları geldi. Cephe aşıklarının yanı sıra birleşimler gelmeye başladı. Birleşimlerdeki kaynak bilgileri üzerine geldi. Temelleri geldi. Kolon ayakları gelmiş olmalı. Bu şekilde aslında mkaPEB işleri oldukça kolaylaştırdı. Bu da Tekla'ya export özelliğiydi. Artık buradan sonrasında bu binanın ve imalat resimlerini almak çok daha kolay. 24 kilo aslında düşünüldüğü zaman inanılmaz bir rakam gibi. Biz buna PEB'lerin mucizesi diyoruz. Birçok çelik yapı imalatçısının bu 24 kiloyu duyduktan sonrasında hemen ilk aklına gelen şey biz bunu yapabilir miyiz gibi bir soru duyar gibiyim. Bakıldığı zaman burada CNC plazmayla levhaların kesimi ve çok miktardaki kaynağın toz altı kaynak robotuyla kaynatılması gibi bir iş var. Bunun dışında bildiğimiz çelik yapı imalatından herhangi bir farkı yok gibi. Ama 24 kilogram betonarme prefabrikle rekabet edebilecek en iyi rakam gibi geliyor bana. Çelik fiyatlarının bu kadar çok yükseldiği günümüzde betonarme prefabrik ile rekabet edebilmek için alışkanlıklardan, atadan dededen kalma ağır sistemlerden artık vazgeçmenin zamanının geldiğini düşünüyoruz. Görüldüğü üzere bu sistem 20 metrede alıştığımız türdeki yapılarda çok iyi sonuç verdi. Aslında asıl yeteneği eğer makas açıklığı 30 metrelere varırsa ve kolon boyları 8 metre, 10 metre, 12, 15 metrelerde olduğu binalarda şimdi normal standart yapılara göre veya normal standart modellere göre çok daha iyi sonuç veriyor.
Yurt dışında bu sistemler çok yaygın yapılıyorlar. Özellikle Orta Doğu ülkelerinde, Hindistan'da, Amerika'da. Hatta bu işi en iyi yapan, en büyük yapan firmalardan bir tanesi Kirby. Bunu bizim kullanıcılarımızdan bir tanesi benimle paylaşmıştı bu bilgiyi. Kirby merkezi Kuveyt'te olan, Kuveyt'te, Dubai'de, Hindistan'da iki tane, bir tane de galiba Vietnam tarafında var. 5 fabrikası olan bir firma. Genellikle bu tür yapıları inşa ediyorlar. Bunların konstrüksiyonlarını yapıyorlar ve günlük kapasiteleri 5000 ton. Türkiye'de aylık kapasitesi 500 ton olan firmaların büyük firmadan sayıldığını düşünürsek günlük 5000 ton çok inanılmaz bir rakam. Bu videodan sonrasında umarız PEB'ler, yani değişken kesitli çerçeveleri sizler de kullanırsınız. Bunları kullanmak istiyorsanız MK yazılımla bizimle mutlaka iletişime geçin. Görüşmek üzere.